Herkese merhabalar. Bu videomuzda da sizlere F-System e, isimli lisansa tabi olan formülleri nasıl kullanabileceğinizi, bu lisansı nasıl satın alabileceğinizi ve sistemleri nasıl kullanabileceğinizi anlatmaya çalışacağız. F-System tarafından geliştirilmiş olan beş adet e, sistem formülü, altı adet de sorgu, senet tarama formülü, toplam on bir tane dosya içeren bir pakettir. Eğer hali hazırda ideal abonesi iseniz, kendiniz bireysel almış veya bir aracı kurum size ideal tahsis etmiş ise ve bu ideal aboneliğinize F-System lisansı ekletmek istiyorsanız, bunun için yöntem idealdata nokta com nokta tr web sitesinin e-store kısmına girmeniz ve e-store'da aboneliklerim kısmına gelip düzenle diyerek mevcut aboneliğinize buradan F-System isimli lisansı dilediğiniz ay kadar satın alarak mevcut lisansınıza ekletmeniz. Eğer e-store sitemize daha önce hiç üye olmadıysanız veya ideali e-store üzerinden almadıysanız o zaman bir defaya mahsus e-store sitemize üye olmanız gerekmekte. Bunun için e-store sitemize gelip herhangi bir ürünümüz için, mobil veya ideal ürün için satın al butonuna basıp, e, kullanıcı bilgilerini, ad, soyad, e-mail adresi, telefon gibi iletişim bilgilerinizi do-, doldurmanız ve e-mail adresinizi doğrulatma aşamasından geçmeniz gerekiyor. Burada tek bilmeniz gereken detay, kullanıcı adı bilgisine idealde kullandığınız mevcut kullanıcı adınızı yazmanız. O zaman sistem sizi eşleştiriyor database'de mevcut kullanıcınızla. E-mail adresinizi doğrulatıyor ve satın alma aşamasına geçmeyip ondan sonra zaten aboneliklerim kısmına gelip mevcut aboneliğinizi düzenle diyerek istediğiniz lisansı ekleyebiliyorsunuz. Lisansı aldıktan sonra yapmanız gereken bir diğer işlem de yine idealdata nokta com nokta tr web sitemizin destek bölümündeki mobil uygulamalar ve diğer dosyalar sayfasına gelip F-System güncelleme isimli dosyayı indirmek ve bilgisayarınıza ideal kapalıyken kurmak. Bu kurulumu yaptıktan ve ideali açtıktan sonra artık sistem menüsünde grafiğin üstündeki S harfine basılarak açılan sistem menüsünde sistem tanımlarına geldiğinizde adı F-System ile başlayan beş adet sistem dosyasını ve altı adet sorgu yani senet tarama dosyasını göreceksiniz. Bunlardan herhangi birini çift tıkladığınızda grafiğinizin üzerine uygulanacaktır. Mevcut grafiğinizi istediğiniz bir hisseyle, istediğiniz bir periyotla değiştirebilirsiniz. Anında hisseler arasında geçiş yapabilirsiniz. Örneğin Türk Hava Yolları, örneğin Aselsan gibi mevcut sistemler arasında bu şekilde gezebilirsiniz. E, ya da başka sistemleri yükleyebilirsiniz grafiğe çift tıklamak suretiyle. Aynı şekilde sorgu yani senet tarama, e, işlevi olan formüller var. Bunları doğrudan çift tıklayarak grafiğe uygulamıyoruz. İdealde sorgu için ayrı bir pencere var. Sistem menüsünde sorgu satırına gelip isminde sorgu olanlardan herhangi birini seçerek, örneğin bin dört yüz elli üç Explorer'ı seçip Hemen taramayı başlatıyoruz. Tarama sürerken de müdahale edebilirsiniz veya durdurup burada farklı periyotları seçip aynı anda birçok periyotta tarama yaptırtabilirsiniz. Tarama bittiği zaman da sorgu sonuçları ekranınıza dökülmektedir. F-System ile ilgili grafiğe uyguladığınız bin dört yüz elli üç sistemin altında bir bilgi notu var. Bu bilgi notunda kendileriyle iletişime geçebileceğiniz bir mail adresi de bulunmakta. Formüllerle ilgili sorularınız veya istekleriniz varsa bu adresle kendileriyle de iletişim kurabilirsiniz.